Merhaba, bugün sana birinin seni Apple mesajlar üzerinden, yani iPhone ya da iPad'den engelleyip engellemediğini nasıl anlayacağını göstereceğim. Oldukça basit, sana bir dakikadan kısa sürede anlatacağım. Ama lütfen önce kanalımıza abone ol. Peki eğer mesajlarda biriyle bir konuşman varsa ve seni engelleyip engellemediğini bilmiyorsan, iki farklı şeye bakman gerekiyor. İlk olarak, o kişiye bir mesaj gönder ve mesajın gidip gitmediğini kontrol et. Mesaj gönderiliyor ve iletiliyor ama okunmuyorsa, sadece iletilmiş olması bile engelli olmadığın anlamına gelir. Yani seni engellememiştir. Çünkü biri seni engellerse, mesaj doğrudan gitmez. Bu yüzden eğer mesaj gönderiyorsan ve iletilmiyorsa, seni engellemiş olabilir. Bu durumda ikinci kontrol adımına geçiyoruz. Bu da profil fotoğrafı. Kişinin profil fotoğrafına bakmalısın, fotoğraf görünüyor mu yoksa görünmüyor mu? Eğer profil fotoğrafı da görünmüyorsa, seni engellemiş olma ihtimali yüksektir. Emin olmak için bir arama yapacağız. Eğer arama otomatik olarak sonlanıyor ya da mevcut değil şeklinde bir uyarı çıkıyorsa, bu seni engellediği anlamına gelir. İşte bu kadar. Başka soruların varsa yorumlara yazmaktan çekinme. Görüşürüz, teşekkürler.